Ay iyi ki erkenden uyandık. Aku aku aku. Tamam gel sifonu basalım. İyi ki sabahtan uyandık ya. Berk. Berk uyan. Ay. Ay bana diyorsun kendin uyuyorsun. Ne yapayım ben? Tamam yine kavgaya başlamayalım ya. Hadi gel biz bir dışarı çıkalım. Olur olur. Ay iyi ki geldik ya. Ben saçımı değiştireceğim. Kızlar şunu bir al benimkini. Saçım bu olsun. Kız oluyor. Oldu kız sen de git yap. Al şunları. Bak ben bunu yap. Aa bunu yapmışsın kız. Yok bu da olmaz. Ha işte bu olur. Yok modelini değiştireceğim. Ben şunu yapacağım. Ben de böyle yapacağım. Çocukları almadım. Oturamadım kız. Ben de. Bunu çıkaracağım. Nam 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 nam. Bu değil. Bu da değil. Ya bana göre ya çocuk. Ben saçımı yapacağım. Ne oldu kız? Yok bir şey olmadı, bir şey olmadı. Ben şu saçımı yapsam bakayım. Rengini değiştireceğim. Aa.
Ben bunu sevmedim. Şu baloncuklara bakın. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ay bunlar ne ara oldu ya? Harbiden he. Şaka yaptım, şaka yaptım, şaka yaptık. Aa, buradan fotoğraf çekiliyormuş. Hoşçakalın. Fotoğrafımız oldu. Baloncuk, baloncuk. Baloncuk. Elif, Elif kim ya? Abi arkadaşım aklımda kalmış. Şimdi sen çık. Ay ya ben. Hadi artık toplanalım. Tamam, toplanalım. Ay bunlar nerede kaldı ya? Geldik geldik, otobüsteyiz, geldik. Ay ben yatacağım. Ben de. Hadi gel biz yatalım. Tamam. Şu çantayı koyayım. Ay bunun hepsinden açtım neyse. Arkadaşlar Toca Boca oynadık bugün sizlerle birlikte ve videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.